Arkadaşlar merhaba. Size bir hikaye anlatmak istiyorum şimdi. Yıllar evvel ben İstanbul'da üniversitede okurken bir gazeteci arkadaşla tanışmıştık. O anlatmıştı. O böyle gazeteciliğe, mesleğe başlayınca Tekirdağ'da bir habere gitmek üzere otobüse binmiş terminalden, otogardan. Bindiği otobüste yan koltukta yaşlı bir amca varmış. O yaşlı amca da Tekirdağ'da doğmuş, Tekirdağ'da büyümüş. Tekirdağ'da artık ortaokulu, liseyi okumuş, üniversite okumuş mu bilmiyorum. Sonra Tekirdağ'da bir şirkette çalışmaya başlamış. O şirkette 30 küsür yıl yaşayıp, çalışıp, işte evlenip, barklanıp bir ömür geçirdikten sonra emekli olmuş Tekirdağ'dan. Sonra da emeklilik ikramiyesiyle ya hayat nasıl bir şey, dünya nasıl bir yer deyip Tekirdağ'dan İstanbul'a gitmiş. Şimdi hadise burada başlıyor. İstanbul o kadar güzelmiş ki, İstanbul o kadar mükemmelmiş ki, İstanbul o kadar görkemliymiş ki, camiler, tarihi eserler, deniz, boğaz, köprü, büyülenmiş yani o amca. Ve o yolculuğun bitiminde tekrar Tekirdağ'a dönerken işte bizim arkadaşla yan koltukta karşılaşmış. Bu hikayeleri anlatıp işte ben şöyle yaşadım, böyle ettim, Tekirdağ'dan hiç çıkmadan bir ömür geçirdim. Emeklilik ikramiyemle dünyayı bir göreyim diye İstanbul'a geldim. Şimdi de geri dönüyorum demiş. Amcacığızın son cümlesi şu arkadaşlar. Ya hayat diye bir şey varmış evladım. Şimdi bu kıssadan eskilerin tabiriyle nasıl bir hisse alacaksınız söyleyeyim. Dünya mükemmel bir yer. Görülecek milyonlarca nokta var. Yaşanacak harikulade bir hayat var. Pırıl pırıl ışıltılı bir evrende yaşıyoruz biz. Yani tek bir şehirde, tek bir işte, tek bir sosyal çevrede, sosyal aurada yaşayıp ne olup bittiğini bilmeden bir ömür geçirebilirsiniz dünyada. Bir şekilde sokağa çıkın arkadaşlar. Bir şekilde şehrinizi terk edin, değiştirin, başka bir şehre gidin. Hani haritalarda kırmızı çizgiler vardır ya, bizi bir ülkeyi başka bir ülkeden ayıran kalın çizgiler. O çizgiler zihninizde de olmasın. Dünya olağanüstü büyüklükte bir yer ve o kırmızı çizgiler olmadan da dolaşabilirsiniz. Hani elinizde sadece işte ülkeler var, evet bir ülkenin vatandaşı olmaklar var, böyle şeyler var. Ama bunları aşıp bir pasaportla dünya vatandaşı olabilirsiniz. Yeryüzü mirasçısı olabilirsiniz. Yani bu sadece eğlenelim, gezelim işte falan bu değil demek istediğim şey. Yani yaşadığınız çağı, yaşadığınız yüzyılı, insanlığı, dünyayı fark edin yani. Gökyüzünde uçan kuşlar o haritalardaki çizgilere takılıyorlar mı? Aa, pardon bir dakika pasaportum yok deyip o yolculuktan vaz mı geçiyorlar? O yolculuğu yapmıyorlar mı? Sadece bir kasabada mı doğup büyüyüp ölüyorlar yani?
Hani bir şekilde yaşadığınız dünyayı fark edin yani. Çok sevdiğim bir Boşnak atasözü vardır. Biz gezgini çıkarırken orada da bunu çokça kullanırdık. Seyahatin önündeki en büyük engel kapının eşiğidir der Boşnaklar. Yani seyahat edin, kapının eşiğini aşın. Haritalardaki kırmızı çizgileri silin silgilerinizle. Büyük bir dünya var, güzel bir dünya var, yapacak çok şey var. Hayal kurabileceğiniz, kurduğunuz hayali gerçekleştirebileceğiniz olağanüstü bir evrendeyiz biz aslında. Yani var olmak, yaşadığını bilmek, insan olmak, kul olmak Allah'a. Hani ben bu evrende ne yapıyorum, buraya niye geldim, buradan nereye gideceğim? Benim sonsuzluk yolculuğum nereye kadar sürecek? Sonunda ne olacak? Adaletle, mükemmel bir sonla karşılaşacak mıyım? Hani bunu da hesaba katın. Yani hayat sadece yedim, içtim, eğlendim, gezdim, baktım, gördümden ibaret değil. Yani sonsuz bir yolculuğun dünya hayatı kısmındayız biz şu anda yani. Ferah alanlarda, ışıltılı yerlerde, güzel insanlarla dolu dolu bir hayat yaşamanızı dilerim, isterim. Duam budur yani. Lütfen özgür olun. Özgürce yaşayın. Zihninizi hiç kimseye bırakmayın. Kafanızı, düşüncelerinizi her zaman, her zaman sınırsızlıkla terbiye edin. Sonsuzlukla terbiye edin. Oldu mu?